Almanya Savunma Bakanı Maiziere, mülteciler konusunda Türkiye'nin örnek bir duruş sergilediğini fakat gelinen aşamada mülteci sayısı yüz bini geçtiği için Türkiye'nin zor durumda kaldığını dile getirdi.
Das ist ein, eine komplizierte,
Maiziere, Türkiye, Suriye'deki iç savaştan dolayı zaman zaman provokasyonlarla karşılaşmasına rağmen bunlar karşısında sakin bir tavır izledi. Bunu her zaman memnuniyetle karşıladık. Fakat Türkiye'nin kaygılarını da anlıyoruz dedi.
Ich kann nicht uneingeschränkt mit Ja beantworten. Wir haben eine enge
Alman Bakan, "Türkiye'yi destekleyeceğiz. Gerekli olan, yapmamız gereken ne varsa o koşulları yerine getireceğiz. Şu an olayın yasal boyutuyla uğraşıyoruz" diye konuştu. Bu arada Alman muhalefet partilerinin federal parlamentonun onayı olmadan Patriot sistemi ve asker gönderilmesinin mümkün olmadığı şeklindeki itirazına Federal Ordu da katıldı. Federal Ordu Birliği Başkanı Ulrich Kirsch, Ruhr Nachrichten isimli gazeteye verdiği demeçte bu tür görevler için mutlaka federal parlamento izni gerektiğini söyledi. Ancak bu şekilde Suriye'deki iç savaşa Almanya'nın katılımının engellenebileceğini öne süren Kirsch, Suriye-Türkiye sınırındaki gelişmelerin kesinlikle tehlikesiz olmadığını belirtti. Federal hükümet yüz yetmiş Alman askerinin katılacağı Patriot görevini parlamentoya götürme konusunda henüz kesin bir karar vermedi. Alman Savunma Bakanı Thomas de Maiziere konunun büyük bir ihtimalle mecliste görüşüleceğini bildirmişti.